Peki çocukken daha çok erkeklerle arkadaşlık ediyormuşsun diye duydum. Büyüdüğün zaman da öyle oldu galiba.
Evet.
Neyse.
Evet.
Ne buluyorsun bu erkeklerde?
Ya sanırım bu şeyden biliyor musun? Benden 1,5 yaş büyük bir kuzenim var erkek. Onunla büyüdüğüm için. Yani bir de çok küçüklükten beri bir de ailede de evet ailede de işte bir yere gidiyorsam o erkek olduğu için onunla gidin, birlikte gidin falan.
Kankalık öyle kodlandı.
Yani ben orada öğrendiğim için bence benim için o bir konforlu oldu. Yani o yaşıtla ilişkiyi ilk onun üstünden tecrübe ettiğim için.
Açık söyleyeyim, ben de kadınlarla daha rahat ediyorum arkadaşlık ederken. Yani kadınlarla daha hızlı ve kolay arkadaşlık kurabiliyorum. Erkeklerle zorlanıyorum bazen. Halbuki hani mesela kadınlar arasında büyümedim neredeyse, yalnız büyüdüm zaten.
Hmm.
O böyle bazen insana göre evet. Yani ben seni anlıyorum mesela erkeklerle yakın olmak.
Ama mesela aslında yaş aldıkça biraz daha kadına tabii ki evet.
O değişiyor tabii tabii.
Yani biraz daha büyürken öyleydi gibi.
O değişiyor. İşte söyle ben ahir yaşımda Yıldırım'ı buldum, işte Yılmaz'ı buldum falan.
Hı hı.
Birkaç arkadaşım var, Necati var, oturuyoruz hep beraber. Peki şeyi soracağım. Niye işletme okudun sen? Annen mi istedi?
Annem doldurdu benim üniversite <laughs> tercihlerimi.
Hadi anlat. Hadi anlat.
Yani şöyle tabii ki
Hanımefendi baskın belli ki canım yani. Çok baskın.
baskın. Bir de ben de tabii ki bir yere kadar da mesela şimdi konuştuğumuzda diyor ki
İtiraz etseydin mi diyor.
hayır öyle demiyor. O kadar da değil falan gibi böyle bir şey klasik anne şeyleri var da diyor ki sen de çok enteresan çocuktun diyor. Yüklüyorum alıyorsun, <laughs> yüklüyorum alıyorsun.
Ha.
Hani ders çalış, onu ezber, bunu yap.
Bir hoşluk var ama burada.
Ya orada bir süre bir iyi bir takımlık var ama tabii sonra benim artık kopmam ve birey olmam gereken bir yere var aynen.
Bu hoş bir şey. Ayrıca ilgilendiğin şeyler var. Annenin muhtemelen tasvip etmeyeceği veya ilgilenmediği.
Tasvip de etmediği çünkü hani bahsettiğin
Ben kıtırı atıyorum, senin almanı bekliyorum.
aile yapısında o bahsettiğin sosyo kültürel ve ekonomik yapıda aslında böyle bu tür yani işte performans meslekleri müşterisi olunan meslekler, işçisi olunan meslekler değil.
Kültürel yapıda, evet, ekonomik yapıda. Tabii. Ha, tabii, tabii. Doğru.
Dolayısıyla orada bir çok ciddi bir destek yoktu doğal olarak.
Doğru. Doğru, doğru. Çok haklısın. Resme yeteneğin var.
Evet, o da annemden. Annem çok güzel resim yapar.
Onun önün, ha kendisi de iyiydi o konuda.
Evet.
Ha. Sana eli mi geçmiş sana?
Evet.
Ha, peki şimdi hala?
Ben her zaman bir devam ediyorum.
Öyle mi?
Yani kendi kendime takılıyorum.
Teknik var mı?
Var, tekniğim var. Ama mesela şeyim yok.
Kendi elimi bulacak kadar mesai harcamışlığım, kendime haslaşmışlığım yok.
Anladım. Ha.
Yoksa tekniğim çok sağlamdır yani.
Güzel.
Orada bir değil de özgünleşmişliğim yok maalesef. Hani şey gibi burayı çizeyim ben çok.
Belki biraz zaman zaman zayıflayan ama esasen hiç kaybolmayacak bir kas belki ileride geliştirirsin.
Evet, biraz işte maceracı olacak kadar zaman ayırmak lazım.
Berrox nedir ya?
Ya şimdi şunu unutmamak lazım. 2012'de ben de 28 yaşındaydım <laughs> yani Instagram çıktığında.
Yo, ben eleştirmiyorum. Ama hayır, beğendim ben bunu.
Hayır hayır.
Bunu çok beğenerek soruyorum.
Ben de beğeniyorum. Beğenmesem değiştiririm.
Onu söyle. Aha.
Ama şöyle, şimdi biz ilk interneti tanıdığımızda bu MIRC'ler bilmem, nick takma isimli bir ortamdı filan.
ICQ'lar filan. Evet.
Ve benim de Blue Jean diye bir dergi vardı. Hala var mı bilmiyorum ama Blue Jean diye bir dergi vardı.
Ne var mı?
Rock daha böyle
Artık yoktur herhalde. Ben de hatırlıyorum, evet.
hani daha rock tavırlı bir dergiydi.
Evet.
Orada da yazlıkta yine Merve diye bir arkadaşım vardı. Bana hep şey derdi, keşke benim ismim Rock'la bitseydi. Çünkü oraya mektup yazarken okuyucular ismi Rock, hani Burak, Murak, Rock'la bitenler onu rock olarak, hani rock and roll'un aynen.
Rock. Rock. R-O-K, C-K diye.
Aynen öyle. Oradan gelen aynen öyle bir yerden Berrox, Berrox falan diye.
Havalı bir şey tabii o. Şimdi o bir markaya dönüştü.
Evet, patenti vesairesi olan biraz
Çünkü takılar var. Sen tasarımlar yapıyorsun. Aslında ben oraya getirmeye çalışıyorum. Sen gene haytalık peşindesin. Yok, ben sana <laughs> şey <laughs> bu tasarımcı tarafından da bahsedelim istiyorum. Çünkü mayo, bikini falan yani.
o biraz tabii şeyle de ilgili.
Evet.
Hem resim vesaire.
Evet.
Bir de benim dedem, yani babamın babası
O da Sefa Bey.
Yılmaz, büyük dede Sefa.
Ha.
Evet, ya Sefa'nın oğlu.
O Safa. Büyük dede Safa.
Evet, büyük dedemin oğlu benim dedem Yılmaz.
Küçük dede Sefa. Tamam.
Çok iyi bir terzi ve hep aynen çok iyi bir zanaat ve de çok düşkündür.
Hmm. Zanaat var. Tamam.
Yani düşkündü, Allah rahmet eylesin. Hiç bilim.
Stile, tarza, çizgiye, dikişe,
Yani evet. Evet, yani benim babaanneme aldığı yani böyle işte kıyafetler oralardan böyle ya bizim ev ve aile yapısında kılık, kıyafet, iyi ya zevk bu konudaki şey çok önemliydi ve yani dedem bu konuda tahammülsüzdü bile.
kıyafetler falan. Tatlı bir Şakir Paşa konağı havası. Ha.
Babam da öyledir. Yani onun da böyle bir kendine ait şeyi vardır ve bu bir
Bu anlattığın şey bayağı bir sıkı bir drama karakteri bu.
<laughs>
Şey, ya deden yani.
Evet yani
Etrafa da çünkü.
dedeciğim gerçekten son şeylerine kadar mesela hep şeyi yani anlattı işte babaannemin gelinliğini ya o kadar ve belinin inceliğini mesela çok estetik ben, fetişi mi diyeyim yoksa faşisti mi diyeyim yani çok önemseyen biriydi ve mesela toparla kendini falan derdi babaanneme.
Daniel Day-Lewis seyrettin mi Terzi oynadığı şeyde filmde?
Tabii Phantom Thread izledim.
Phantom Thread yani.
Evet.
Oradaki adamı anladık biz.
Evet, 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 evet.
Dedene doğru giden bir yanı var.
<chuckles>
Çok ama böyle insanlarla büyümüş olmak da çok şeyi insanın şeyini derinleştiren
Kesinlikle o şey, o dikiş makinesi hep yani vardı yani böyle ver dikeyim tıkıtı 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 o hep olan bir şeydi yani.
efekti. Peki son sorum. Yazan bir oyuncusun. Yani her oyuncu yazmaz. Sen yazıyorsun. Biz Böyleyiz filminin yazarlarından birisin. Orada da Emre rolünü oynadın. O yazma işini ne zaman fark ettin kendinde?
Yazma işi ya ben yani devam edecek tabii ki.
Ve devam edecek mi? Onun için sorup ki deşiyorum yani bunu.
Yani bunlar hep zaten bence benim hayatımın artık işte çizmek, yazmak kalan ömrümle ilgili çok önemli şeyler, yapı taşları.
Bir parçası olmak zorunda.
Annem çok fark etti onu bir kere. Hala beni böyle çok tepemdedir o konuda.
Vay anasını.
Çünkü ben de şuralarda ikna oldum. Böyle dönem ödevleri bir şeyler olurdu. Ben hep böyle bir sona bırakırdım. Çünkü ona bir güvenirdim. Ben onu bir havalı havalı bir çünkü sıkışınca o hani panikle falan gibi.
Ben biliyorum onu şey falan diyor. Patlatıyorsun.
Ve böyle tabii işte hepimizin vardır işte öğrencilik hayatında bilmem ne dereceleri hani okul bilmem hani yazdığın çizdiğin şeylerle ilgili filan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani veya bazı kırgınlıklarda bile kötücül duygularda bile söylemektense daha çok öyle iyi ifade ettiğim yani sana yüzüne söylerken yanlış ifade de edebiliyorum bazen kendime.
Sağalmak için evet. Yazmak. Ama yazarken tartıyor insan bir de.
Ama öyle evet, evet daha da aktığını vesaire yani bir sürü
Evet. Bunu şunun için soruyorum. Yazma devam edecek, değil mi?
edecek.
Senaryo biçiminde belki novellalara, düz yazılara da dönüşebilir. Çünkü çok müthiş bir şey, müthiş bir iş olduğunu düşünüyorum.
Yani evet.
Bizim yaptığımız iş zevkli bir iş ya oyunculuk. Daha iyisi var. Kendi başına oturup her şeyi yazmak çok daha iyi bir şey yani.
Yani bizim yaptığımız işte çok güzel ve çok zevkli yanları olan bir, evet olduğunda tadından aile içi söylediğimiz gibi <laughs> öyle bir durum.
Olabiliyor zaman zaman. <laughs> Tadından yenmiyor. Aynen aynen aynen.
Ama tabii çok faktöre gebesin. Ya çok fazla şeyin denk gelmesi evet lazım.
Çok şeye bağlısın. Çok ensemble bir iş. Evet.
Burada tabii daha senin sana ait bir alan var filan.
Serbest. Kapan bir yere falan bir dünya yarat.
Aynen gibilim.
Umarım yazarsın. Merakla bekliyoruz yapacağın şeyleri. Güler yüzün, içtenliğin, açık sözlülüğün için teşekkür ederim.